Yine Mebsut'ta günahların affedilmesi hakkında mesela deniz şehit, denizde şehit olan kişilerin kul hakkı da diyor affedilir diyor. Denizde şehit olanların.
Denizde boğulanların yani. Boğulanların. Şehit olanların.
Evet, evet, evet. Şey, kul hakkı da varsa affedilir diyor. Karada şehit olanların diyor e, kul hakları affedilmez diyor yani.
Allah bak burada incelik var yani.
Evet, o Mebsut'ta.
İkisi de şehit oluyor ama
Ha, karada olanların günahları şey çekecek diyor. Şehit ama diyor, şeyini çekecek diyor.
Allah Allah.
Ama denizde şehit olanların kul hakkı da affediliyor diyor.
Evet.
Bir de bir insan hacca gider diyor. Yani Müzdelife'de vakfeye durursa diyor, gece taş topladıktan sonra ondan da kul hakkı affediliyor diyor yani.
Evet. Ha ha.
Mebsut'ta.
Evet.